Yani yurt dışındaki tatil hakikaten çok ucuza yapılabiliyor. Dolayısıyla bu ukalalık asla değil. Türkiye'de yapılandan daha ucuza yapılıyor. Ve biz de bunu konuşuyoruz. Şöyle bir şey var abi. Bir plaja gittim ben İtalya'da. Çok büyük bir plaj. Can kurtaranları var. Böyle jilet gibi kumlar incecik. Deniz çok güzel. Şezlonglar böyle sen seversin böyle ip çekmiş önüne. Hepsi böyle o ipe dayalı duruyor, anladın mı? Bir tanesi yerinden oynamıyor.
Olgucum en sevdiğim şezlong cinsi.
Ya şezlong içinde o düzeni seversin. Neyse.
İpi ben de seviyorum.
Abi giriş 7,5, giriş 7,5 euro, tamam mı?
Aradan değil mi?
Bütün gün şezlong kiralıyorsun ama şezlong modelleri var.
Dahil mi? Şezlong dahil mi?
Sadece şezlong ve şemsiyeyi kiralayıp o içerideki bütün hizmeti alıyorsun.
7,5 euroya.
Evet, günlük.
Allah belalarını versin.
Bak sadece plaj, bak
Orası kapatır birader. İki yıla kapatır orası.
sadece plaj işletiyor, tamam mı? İçeride yemek vesaire tabii ki var. İstersen oradan alabilirsin. Ama sen o 7,5 euroyu şemsiyeye ve şezlonga veriyorsun. Aynı zamanda cankurtarana ve oranın düzenine veriyorsun. Neyse, yemeklere baktım, beğenmedim. Ulan dışarıdan yemek alsak mı falan böyle. Türksün ya, hemen şey yaptım. Can kurtarana dedim ki ya dedim ben dışarıdan dedim bir öyle bir şeyler alsam falan, biz turistiz falan. Şey alabilir miyiz falan dedim. Herif niye alamıyorsunuz ki dedi. Çünkü herif orada sana sadece şezlongu, denizi vesaireyi satıyor.
Hayatını kurtarma garantisi veriyor değil mi?
Yani aynen şey değil yani hani buradan illa buradan benim azıcık peynirli tostumu yiyeceksin ve hayvan gibi para vereceğim demiyor. Ve ben dışarı çıktım, hakikaten o focaccia'lardan aldım 1,5 euroya. Doldurdum onları. Biraz da böyle bakardım bilmem ne bir şey aldım. İçeri geldim elimde poşetlerle. Kimse ne bana baktı ne bir şey, anladın mı?